Merhaba. Bugün parsele, arsaya yatırım yapmak isteyenlere birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle arsa veya parsel nedir? Veya arazi nedir? Arsa ya da parsel üzerine bir yapı yapılabilecek, bina dikilebilecek bir toprak parçasıdır. Arazi ise henüz oraya imarın gelmediği bir toprak parçasıdır. Bizim beğendiğimiz yer parsel ya da arsa ise öncelikle o parselin ya da arsanın imar izni var mı yok mu? İmar izni varsa yüzde kaç imar izni var? Kaç katı kadar imar izni var? Onları iyice öğrenmemiz lazım. <clears throat> Bunun haricinde beğendiğimiz parselin tapusunda işte yazan isimler bunların ortakları oluyor. Bunların hepsinin satmaya rızası var mı yok mu? Bunu öğrenmemiz lazım. Çünkü satacak olan aracı firma ya da komisyoncu sizden peşinat isteyebilir. Peşinat vermeden önce gerçekten mal sahiplerinin hepsinin satmaya razı olup olmadıklarını bilmeniz lazım ve peşinat verirken mutlaka imzalı bir belge veya ön satış sözleşmesi yapmanızda fayda var. Bir diğer husus, size gösterilen parsel ile, yani sizi alıp götürdükleri, gösterdikleri parsel ile size verilen numarada sorguladığınız parsel online olarak birbirini tutuyor mu? Hem metrekare olarak hem lokasyon olarak gerçekten bu parsel o parsel mi soruşturmak lazım. Bunu da parselsorgu.gov.tr'den sorgulayabiliyorsunuz parsel ve ada numarasıyla. Online olarak yapılıyor bu. Ücretsiz. Programı indirip bunu sorgulayabiliyorsunuz. Ayrıca tapu ile ilgili bilgileri TAKBİS yani Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi'nden yine sorgulama yapabiliyorsunuz. Diyelim ki parselde herhangi bir pürüz yok. Yani parselizasyonu yapılmış, imar izni olan bir yer beğendiniz ve almaya karar verdiniz. Öncelikle parselin nasıl bir bölgede olduğu da önem teşkil ediyor. Yani sahil bölgesinde mi veya sit alanında mı, arkeoloji bölgesinde mi? Bunlar da önemli. Çünkü oraya yapı dikmeden önce atıyorum sit alanındaysa, arkeoloji bölgesindeyse Ayrıyeten izin almanız gerekir. Yani bunun için ayrıyeten uğraşmanız gerekir. Bazen oraya çok kat izni de vermezler. O yüzden bunu önceden bilmekte fayda var. Ayrıca beğendiğiniz parselin bölgesine bakmanız lazım. Yani bu bölge heyelan bölgesi olabilir, sel taşkın bölgesi olabilir. Yumuşak bir arazi, bataklık bir arazi olabilir. Ya da genelde mesela kayaç, zemini kayaç olan, kaya olan arsaları, parselleri insanlar genelde tercih ediyor. Çünkü oraya bina dikildiğinde deprem açısından daha dayanıklı binalar oluyor oradaki binalar. Dediğim gibi şunu atladım az önce. Parselin ya da arsanın imarının olup olmadığını yine bağlı bulunduğu belediyeden sorgulama yapabilirsiniz. Oraya gidebilirsiniz. İşte bu parselin parsel numarasını verip bu parselin imar durumu ne durumda, kaç kat imarlı, herhangi bir yakınında, sağında, solunda proje var mı? Bunları belediyeden öğrenebilirsiniz. Parseli almadan önce dediğim gibi hani sel taşkın bölgesi mi, işte bataklık mı vesaire bunlara bakın. Ayrıyeten mesela yakınından üstünden yüksek gerilim hattı geçiyor mu? Veya yakınında baz istasyonu var mı? Bunlar da önemli. Yani bunlara da dikkat edin. Çünkü oraya bina diktiğinizde bunlar sizi rahatsız edebilir. Beğendiğiniz parselin yakınından cadde geçiyor mu veya sokak mı? Önünden geçen bir yol vardır mesela. Orası cadde niteliği mi taşıyor, sokak niteliği mi taşıyor? Ya da yanından birden fazla yol geçiyorsa imarı hangi yola alıyor? Yani imar çıkış izni hangi yola tabi? Mesela eğer imar izni halen sokaktansa büyük ihtimal orası 2-3 katlı anca imar izni verilir. Ama mesela caddeye ise imar çıkış izni belki 5 kat, belki 8 kat imar izni olabilir. Ayrıca binayı yaparken oradaki imar planında caddeden kaç metre uzaklaşmanız lazım? Komşu payları kaçar metre olmalı? Onları da araştırın. Bazen özel durumlar olabiliyor. Bitişik nizamlar vesaire. Bunlar da önemli şeyler parsel alırken. Bazı parsellerde komşuluk payını, işte yol payını, arka bahçedeki komşu payını bıraktıktan sonra bazen parsel artık bina yapmaya elverişli olmuyor. Oraya ancak villa tarzı işte 50 metrekare, 60 metrekare bir yer dikilebiliyor sadece. Bu da eğer planınız bu değilse sizi mağdur edebilir.
Dolayısıyla parselin büyüklüğü, şekli, şemali önemli. Dikdörtgen mi, kare mi, yamuk bir parsel mi, köşeli bir parsel mi? Bunları mutlaka parselsorgu.gov.tr'den kuş bakışı parselin yapısına bakın. Hatta belediyeye gidip parsel numarasını verip o parselin krokisini alabilirsiniz. Bir diğer husus, alacağınız bölgede elektrik hatları çekilmiş mi? Yani oraya elektrik gelmiş mi? İşte orada kanalizasyon çalışması var mı? Telefon hatları o bölgede var mı? İşte doğalgaz önünden geçiyor mu? Önemli şeyler. Çünkü parselizasyonu yapılmış, imarı verilmiş bazı bölgeler var. Henüz ama oraya işte elektrik, su gitmemiş olabilir. Yakında gelecektir. Ama tabii bunu önceden bilmekte fayda var. En azından parsel sahibiyle pazarlık yaparken bunlar elinizde avantaj olabilir. Son olarak beğendiğiniz parselin olduğu bölgede metrekare fiyatlarını araştırmanız çok önemli. Çünkü bazen fiyatlar özellikle bu zamlardan sonra çok değişebiliyor. Kimisi makul fiyat isterken kimisi uçuk fiyat istiyor. O yüzden o bölgenin metrekare fiyatlarını araştırıp pazarlığı ona göre yapmanız çok önemli. Arkadaşlar, peşinat vermeden önce parsel sahibiyle mutlaka yüz yüze oturup pazarlığınızı yapın. Yani arada emlakçı veya komisyoncu varsa peşinat beğendiniz diyelim ki sizden kapora istedi, peşinat istedi, başka birine satmayacağım işte senden söz almak için senden para istiyorum dediğinde bunu vermeden önce mutlaka parsel sahibiyle önce bir görüşün. Yani pazarlığınızı onunla yapın. Hatta eğer müstakil bir parsel değilse, yani ortaklı bir parselse, müşterek bir parselse bütün hak sahipleriyle görüşüp hepsinin rızası var mı yok mu? Hepsinden imzalı peşinat verdiğinize dair bir kağıt almakta fayda var. Çünkü hani yeri yurdu belli olmayan, esnaf olmayan bazı komisyoncular, simsarlar var. Yani bunların bazıları, hepsi demeyelim de bazıları sizi bu konuda mağdur edebilir. İşte sizi aceleye getirir. İşte abi işte burası çok güzel bir parsel, ihtiyaçtan satılık, burası hemen satılır. İşte sen kaçırma burayı, hemen bana işte şu kadar para ver, ben burayı sana bağlayacağım, kimseye satmayacağım. İşte hemen ev sahibini getireceğim, yarın sabah burada, sen yeter ki bana şu kadar para ver. Sizi aceleye getiriyorsa bunlarda dikkat etmekte fayda var. Başımızdan geçen olaylar var. Biz de bu işlerle uğraştık. Dediğim gibi yani sakın acele etmeyin. Bu işler aceleye gelmez. Sonuçta marketten domates alırken bile domateslere teker teker bakıp seçiyoruz. Yani 10 liralık 20 liralık domates alırken bile özenle seçip alıyoruz. Yani Milyarlarca lira parayı, yüz binlerce lira parayı verirken yani bunları araştırmak lazım. Sonuçta bu para kolay kazanılmıyor. Kolay elde edemiyoruz. Kolay birikmiyor bu para. Hatta kredi çekip alıyoruz. Bu krediyi yıllarca ödüyoruz. Yani o nedenle ben belki videolarımda göreceksiniz, bazen kötü senaryoları da söylüyorum. Çünkü yani bu zamanda dikkat etmek gerekiyor. Dürüst insanlar var. Her zaman söylüyorum. Dürüst insanları ben tenzih ediyorum. Onlara lafımız yok, sözümüz yok. Yani ama yani insan bir iş yaparken bütün ihtimalleri düşünecek. İyi de kötü de olsa bu ihtimalleri düşünüp öyle iş yapacak. Dolayısıyla parseli alırken önce mutlaka mal sahibiyle, mülk sahibiyle birebir yüz yüze görüşmekte fayda var. Ve dediğim gibi peşinat vereceğiniz zaman mutlaka ama mutlaka imzalı bir kağıt ya da ön satış sözleşmesi yapın. Herkese bol şans diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.